Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malumunuz dünya geneli ve özellikle ülkemizde fitoterapi anlamında çok ciddi çalışmalarınız var. Bu anlamda ülkemizde fitoterapinin öncüsü olarak lanse ediliyorsunuz. Geldiğimiz noktada hocam dünyada kısırlık hastalarının sayısında çok ciddi artış var son yıllarda. Bu bağlamda kısırlığın temel nedenleri nelerdir?
Dediğiniz doğru ama bu sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada bir sorun, kısırlık sorunu. Bugün çiftlerin en son açıklama, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması %17'ye ulaştığından bahsediyor. Yani çiftlerin %17'si kısırlık problemi yaşıyor. Kısırlık nedir? Bir çiftin herhangi başka bilinen bir sorun olmadığı halde ve normal cinsel ilişkiye devam ettikleri halde bir yıl istemelerine rağmen çocuk sahibi olamamaları durumunu kısırlık diyoruz. Yani ortada bir problem var. Normalde bir yıl içerisinde çocuk sahibi olmaları gerektiği halde çocuk sahibi olamıyorlar. Ve bu dünya ortalamasında işte %17'nin üzerine çıktığı görülüyor. Her geçen gün de bu sayının arttığı ortada. Ama bu sadece yıldan yıla değil, aslında en az belki 50 yıllık bir vizyonla bakarsak 50 yılda bu sorunun kademe kademe arttığını görüyoruz. Şöyle ki kısırlık problemi erkeğin sperm sayılarıyla ilgili sorunlar en çok görülen problem. Yani erkekte sperm sayısının azlığı erkek kısırlığının önemli sebeplerinden bir tanesi. Ama bu sperm sayısındaki azlığın sadece günümüzün erkeklerinin sorunu değil, daha doğrusu en azından 50 yıldır sperm sayısında ciddi bir azalmanın olduğunu görüyoruz. Yapılan araştırmalar, 40 yıllık bir araştırma var. Fransa'da yapılan bir araştırma. Ortalama sperm değerlerinin en az %50 azaldığını ortaya koyuyor. Tüm dünya genelinde. Yani bu çok ciddi bir rakam. Yani 50 yıldır, 40 yıldır, hatta belki daha geçmişten yani 60-70 yıldan beri erkeklerin sperm sayılarında ciddi bir azalma var ve bu azalmadan dolayı da ve bu azalma dünyanın tüm yüzeyindeki erkeklerde gözüküyor ve Dünya Sağlık Örgütü erkek sperm parametrelerinin normlarını, çünkü herkes de az olunca normali de o azlığa göre tarif ediyorsunuz, ayarlamak zorunda kaldı. Ve gerçekten geçmişe göre kıyaslandığında, yani bugün bundan bir 100 yıl önce erkeğin mililitresinde 100 milyon sperm var olduğu ifade ediliyor. Bugün 15 milyon sperm var oluşunu biz normal diye Dünya Sağlık Örgütü tanımlıyor. Yani erkeklerin sperm değerlerinde ciddi bir azalma var. Sadece erkeklerin spermlerinde değil, kadınlarda da hem yumurtlama problemleri, hem kadınlıkla, yani kadın gebeliğiyle ilgili, daha doğrusu gebe kalmasıyla ilgili birçok fonksiyonlarda yumurta kalitesi, miktarı vesairesiyle ilgili ciddi problemlerin olduğunu görüyoruz. Tabii bunda genetik faktörler etkili midir? Tabii ki etkilidir ama başat faktör genetik faktörler değil. Niye değil?
Çünkü 50 yılda genlerimizde bir değişiklik yok. Yani insan aynı insan. Bunda çevre faktörlerinin, çevreyle maruz olduğumuz dış etmenlerin rolü olduğu muhakkak. Yani ciddi bir rolü var. Bu yaşam tarzı değişmesi, hareketin kısılması, beslenme şeklinin bozulması, yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz havada karşılaştığımız toksik maddelerin, yabancı kimyasal maddelerin etkileri, birçok faktör. Bazı alışkanlıklar tabii, tütün alışkanlığı, işte alkol alışkanlığı, hatta uyuşturucu alışkanlığının da yaygın olması, beslenmenin başta bozuk olması, fast food kültürü, işte doymuş yağlardan zengin gıdaların tüketilmesi, sebze ve meyvelerin her geçen gün azalması, sebze ve meyvelerin de hani organik, doğal besleyicilik değeri yüksekten bugünkü daha düşük seviyelere gelmiş olması. Yani sebze meyve yiyoruz ama bundan 50 yıl önce sebze meyve yiyen insanın aldığı verimle sebze ve meyve yemiyoruz. Dediğimiz gibi çevre koşulları çok önemli, stres çok önemli ve bunun gibi faktörlerle de beraber çok hassas olan bu hücreler, yani erkeğin spermle ilgili hücreleri, kadının yumurtlamayla ilgili hücreleri zarar görüyor. Tabii ki tarihte de kısırlık vardı. Yani kısırlık sorunu bugün ilk kez karşımıza çıkan bir sorun değil. İnsanoğlu kısırlık problemiyle dünyanın her coğrafyasında karşılaştı ve kendince bununla ilgili tedavilere de başvurdu. Aslında fitoterapinin geleneksel yönü de bu yönünü ifade ediyor. Yani İbn Sina da kendisine kısırlık için başvuran insanlara bir tedavi çözümü sundu. Hipokrat da bir çözümü sundu veya Çin'deki insanlar da kısırlık problemi yaşayan insanlara bir çözüm sundu. Hatta her bir anlatılır, bir hikaye anlatılır. Bir menkıbe diyelim. Çin'in kralı işte oğlu olmuş. Bekliyor ki işte yeni evlendirdiği oğlunun işte çocuk sahibi olmasını bekliyor ki işte torunu olacak. Kraliyet yani hanedan, Çin hanedanı devam edecek. Bekle bekle bir yıl, 2 yıl, 3 yıl çocuk sahibi olamıyor prens. Neyse bu sefer ülkeye ilan ediyor. İşte kimin çözümü varsa gelsin. Hikaye bu ya. İşte bir çoban geliyor, diyor ki benim bir çözümüm var. Kral kızıyorlar tabii, yani kimse bir çözüm bulamadı da sen mi bulacaksın çoban deyip, işte çoban ne? Ya tıpla ilgilenen bir insan değil. <laughs> Kovuyor onu. Ama prensin dikkatini çekiyor bu çoban. Neyse bunu buluyor. Sen diyor bana yardım edebileceğini söyledin diyor. Nasıl yapacaksın diyor. Sayın prensim diyor, ben diyor bilirim ki diyor çobanım, koyunlarımın hangi bitkiyi yediği zaman daha çabuk doğurgan olduklarını ben gözlemledim. Ben böyle bir bitkilerden size bir şey hazırlayayım, bir kür hazırlayayım. İnşallah size faydalı olur. Ve gerçekten de bu anlatılan hikayede daha sonra bu çiftin çocuğu oluyor ve işte ülke genelinde bayram ilan ediliyor. Bu tarihi bir hikaye. Ama bugün mesela o çoban hikayesinde geçen bitkinin bilimsel araştırmalarda gerçekten yani doğurganlığı arttırıcı fonksiyonlarının varlığını bugün bilimsel olarak da biliyoruz. Yani kısırlık sorunu tarihte de vardı. Tarih boyunca fitoterapinin geçmiş temellerinde de işte bu bitkilerin o tarihteki sorunlara karşı kullanılmaları var. Ama bugün daha ciddi bir sorun yaşıyoruz. Kısırlık problemini daha derinlemesine yaşıyoruz. Bir de bunda tabii ki günümüzün modern dünyasında evlenme yaşının gerilere gitmiş olmasının da büyük rolü var. Özellikle kadınlarda evlenme yaşının geriye gitmesi yumurta kalitesini ciddi oranda azaltıyor. Çünkü 25 yaşındaki bir bayanın, 20 yaşındaki, 25 yaşındaki bir bayanın doğurganlığı, yumurta kaliteleri ve rezerviyle 35 yaşından sonraki insanın, hele 40 yaşından sonraki insanın aynı değil. Bu da doğurganlığı azaltan önemli sebeplerden bir tanesi. Kısacası bugün çiftler %17'si kısırlık problemi yaşıyorlar. Görünen vizyon o ki, hani perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. İleriki yıllarda, ileriki 10 yılda, 20 yılda, 30 yılda bu kısırlık problemini çok daha derinlemesine yaşayacağız. Tabii ki tedaviler de gelişiyor. Yani kısırlık problemini çözmekle ilgili olarak da tedaviler de var. Özellikle tüp bebek tedavileri. Yani parametreler çok düşük, sperm değerleri çok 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 düşükse bile bunlarla çocuk sahibi olmakla ilgili teknik gelişmeler tabii ki insanlara birçok avantajlar da sundu. Bu da bir gerçek. Yani bundan 50 yıl önceki veya 70 yıl önceki insanların en azından böyle bir şansları yoktu. Ama buna rağmen, yani bütün imkanlara rağmen pek çok çiftin yıllar geçmesine rağmen, çalmadık kapı bırakmamasına rağmen çocuk sahibi olamadıklarını da görebiliyoruz. Bu noktada fitoterapinin önemi bence çok fazla. Çünkü tıbbi bitkilerin kullanılmasıdır fitoterapi. Dediğimiz gibi İbn Sina'nın metodudur, gelenekseldir ama modern çağla da etkinliğini ispat etmiş bir tedavidir. Tamamlayıcı bir tıbbi tedavi olarak 2014 yılından itibaren de Türkiye'de kanuni düzenlemelerde yerini bulmuştur. Yani yasal bir tedavi yöntemidir. Tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak tanımlanan bu fitoterapi hem erkek kısırlığında hem kadın kısırlığında çok büyük avantajlar, çok büyük artılar sunulmakta. Ve bunu biz zaten bütün hastalara diğer tedavileri kesmeden Ümitlerini yitirmeden, çocuk sahibi olamam şeklindeki ümitlerini yitirmeden mutlaka bu tedavilerden faydalanmalarını, bu doğal tedavilerden faydalanmalarını, bir fitoterapist eliyle yapılması gereken bu tedavilerden faydalanmalarını tavsiye ediyoruz. Bu tedavilerin etkinliğiyle çocuk sahibi olduğuna şahit olduğumuz binlerce insan var. O yüzden çok rahatlıkla söyleyebiliyorum ki bir kısırlık problemi yaşayan bir insan, belki de birçok kapıyı çalıp da ümitsizce geri dönen insanlar da dahil olmak üzere asla ümitlerini kaybetmesinler ve çocuk sahibi olabilmek için şartları zorlasınlar, koşulları zorlasınlar. Fitoterapi de onların gerçekten çok büyük bir yardımcısı olacak.
Sayın hocam, erkeklerde kısırlık nedenleri nelerdir?
Erkeklerde az önce de tarif ettiğimiz gibi en çok görülen sorunlardan bir tanesi sperm sayısındaki azalma. Ciddi bir boyutta bütün erkeklerin ortalamalarında ciddi bir azalma var. Yani işte 50 yıl öncesine göre, 40 yıl öncesine göre yarı yarıyadan fazla bir azalma var. Şimdi erkeğin dölleme fonksiyonunun etkin bir şekilde gerçekleşebilmesi için spermin kalitesi çok önemli. Ama sadece kalitesi değil, spermin hareketleri de önemli. Yani hem sayı iyi olacak. İşte diyoruz ki toplam ejekülatta, yani dışarı çıkan menide minimum 39 milyon sperm bulunması veya mililitresinde 15 milyondan fazla sperm bulunması sperm sayısı açısından bir temel parametre. Sayının azalması dolayısıyla yumurtayı dölleyecek olan sperm sayısının azalması anlamına da geldiği için ister istemez hani bir yılda beklenen çocuk sahibi olmayı geciktirecektir, uzatacaktır. Dolayısıyla sayı önemli. Sayının istenilen standartlarda olması önemli. Sadece sayı da değil ama yani spermin hareketi. Çünkü yumurta duran büyük bir hücre ve sperm rahimin ağzından yumurtanın olduğu yere kadar hareketle gitmesi gereken bir hücre. Sperm hücresi de vücutta enteresan. Yani dış ortamda yaşayabilen, hareket edebilen bir şey. Yani vücutta hareketli bazı hücreler var. Bağışıklık hücreleri de kanda geziyorlar, dolaşıyorlar vesaire ama bu hücre, sperm hücresi şeye benzetilir. Teşbihte hata olmaz. İşte kurbağa yavrusuna benzer. Yani başı ve kuyruğu olan balık gibi tabiri caizse hareket eden bir hücre. Yumurtaya ulaşabilmesi için bir harekete ihtiyacı var. İşte bu hareket de tanımlanıyor. İleri hareket dediğimiz bir hareketi var. Hızlı ve yavaş olmak üzere ikiye ayrılır. A artı B diye tarif edilir testlerde, yani sperm testlerinde. Yani bunun sperm hücreleri içerisinde en az %32 tanesinin, %32'sinin, yani spermlerin %32'sinin bu ileri hareketliliğe sahip olması istenir. Bunda kusur varsa işte ulaşmak, döllemekte problem yaşanıyor. Yani hareket de dolayısıyla önemli. Bir başka önemli bir kriter morfoloji. Bunda da yani %4'ten fazla, yani 100 sperm hücresinin en az 4 tanesinin, yani dıştan bakıldığında, yani mikroskopta baktığınızda hiçbir şekil sorununun olmaması lazım. İdeali %14'ün üzerinde olmasıdır. Ama minimum alt standart olarak %4 tarif edilir. Dolayısıyla dediğimiz gibi hem spermin sayısı yeterli olmalı ki bu bahsettiğimiz şekilde hani dediğimiz sperm sayısındaki azalma işte o mililitrede 15'i tutturamama veya toplam meni içerisinde 39'u tutturamama şeklinde gerçekleşiyor. Ama çoğu kez sadece sperm sayısının azalması değil, beraberinde hareketlerinde de eksiklik, şeklinde de eksiklik. Sonra yumurtayı dölleme, yani yumurtaya ulaştıktan sonra ona dölleme, yumurta hücresinin içi orada başka reaksiyonlar devreye giriyor. Akrozom reaksiyonu vesaire. O mekanizmaların da sağlıklı olması lazım. Artı yani bütün bunlar sağlam olacak ama başta oluşumun da sağlam olması lazım. Sperm gelişimi sperm kök hücrelerinden tüplerde, seminifer tüpler dediğimiz tüplerin içerisinde tabanda kök hücrenin olgunlaşa olgunlaşa kanalın içine düşmesiyle gerçekleşiyor. Çok kompleks bir mekanizma. Burada hem hormon açısından destek veren, testosteron üretimine sebep olan Leydig hücreler var. Ki üretim için, sağlıklı bir erkek üretkenliği için hormon dengesi de önemli. Mesela o hücreler var. Başka o sperm hücreleri ve köklerini destekleyen, koruyan Sertoli hücreli dediğimiz hücreler, hücresel bir yapı da var. Bu hücreler de sperm hücrelerini ta anaçtan, yani kök hücre diyebileceğimiz anaç hücreden yukarıya kadar, kuyruklu sperm hücresi oluşumuna kadar destekliyor, koruyor. Ve bu hücreler aynı zamanda kan testis bariyeri dediğimiz özel bir bariyeri oluşturuyor. Şimdi bakın vücutta iki ayrı önemli bir bariyer sistemi var. Yani organlar çok stratejik olduğu için kandan doğrudan temasta olmayan bir adeta bir gümrük kapısı gibi kapı sistemi olan iki temel organ var. Bunlardan bir tanesi beyindir. Kan beyin bariyeri de böyledir. Yani kan direkt beyine gitmez. Her madde, her şey beyine gitmez. Gidemez. Orada bir gümrük yapısı vardır. İşte kan beyin bariyeri dediğimiz şey bu. Testiste de, yani erkeğin testislerinde de sperm oluşan o mekanizmada da kan testis bariyeri var. Benzeri, yani erkeğin testisini koruyan bir mekanizma var ve bunda da Sertoli hücreler çok önemli. Niçin bunları anlattım?
Çünkü bu mekanizmaların hepsinin sağlıklı çalışması işte sağlıklı bir erkek sperm hücresinin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bu kompleks bir yapı. İşte dış zararlı etmenler bu hücrelere çok kolaylıkla, kolaylıkla zarar verebiliyorlar. Bunları oluşturan erkek kısırlığına sebep olan pek çok hastalığı da görüyoruz. Eskiden mesela sadece askeriyedeyken işte erkeklerde testis muayenesi yapılırdı. Şimdi doğan çocuklarda yapılıyor. Çünkü inmemiş testis dediğimiz bir durum var. Testisler anne karnındayken karın içerisindedir. Doğuma yakın aşağıya inerler ve işte bizim bildiğimiz kesenin içerisine gelirler. Çünkü sıcak ortamda durmaması gerekir. Sperm hücreleri sıcak ortamda zarar görürler. Vücut ısısından en az 2 derece daha fazla, daha soğuk bir ortamda, vücut dışındadırlar aslında, durmaları lazım. Mesela bazı mesleklerde yüksek ısıyla çalışan mesleklerde sperm parametrelerinde bozulmayı görmemizin sebeplerinden bir tanesi işte bu ısı artışını siz korumamış olmanız. Bu da bir sebep. Yani inmemiş testisin varlığı da sperm parametrelerini bozan, hatta belki sıfırlayan faktörlerden bir tanesi. Ama şimdi kontroller yapıldığı için erken çocuk doğumunda tespit edilip ameliyat yapılıp en azından testisler zarar görmeden kurtarılabiliyor. Erkekteki bu sperm bozukluklarına genetik bazı faktörler de etkili. Yani hiç genetiğin bunda etkili olmadığını söylemek mümkün değil. Bazen erkek kısırlığında %25'e yakın sebep de bulamıyorsunuz. Yani her şeye bakıyorsunuz, sebep yok. Çok yaygın sebeplerden bir başkası, yani bu kısırlık parametrelerini bozan faktörlerden bir tanesi varikosel dediğimiz bir rahatsızlık. Erkekte damar genişlemesi, testisinde, hani ayaklarda gördüğümüz varis gibi damar genişlemesinin erkeğin testisinde görmemiz. Bu hem ısı faktörüyle o damarlanma, damar genişlemesi olayı, hani serin kalması gereken testisin ısısının artmasına ve dolayısıyla sperm parametrelerinin hareketten sayıya kadar bozulmasına sebep olabiliyor ve özellikle kısırlık problemi yaşayan erkeklerin çok önemli bir bölümünde biz varikosel problemi dediğimiz problemin varlığını da görüyoruz. Bazen erkek sperm kanallarında da tıkanıklık olabilir. Buna obstrüktif sebepler diyoruz. Yani sperm var, üretimi sağlam ama tıkanmalar, özellikle çocukluk çağlarında geçirilen enfeksiyonlar veya sonradan geçirilen enfeksiyonlarla işte kanalların tıkanması söz konusu olabiliyor. Böyle bir problem de oluşabilir. Ama dediğimiz gibi pek çok farklı sebepler ile, dış etmenler ile sperm parametrelerinin olmadığını, azaldığını görüyoruz. Bir başka önemli erkek kısırlığındaki Çok sık gördüğümüz bir başka konu azospermi. Yani hiç sperm var olmamış da olabiliyor. Hani biz sayısının azlığından bahsettik, hareketin azlığından, morfolojisinin bozukluğundan bahsettik. Pek çok insan, kısırlık problemi yaşayan insan, dıştan hiçbir problemi yok. Yani bir iktidarsızlık veya başka bir problem de yaşamadığı halde hiç spermi olmamış da olabilir. Azospermi problemi de erkeklerde çok sıkça kısırlık problemi adına, erkek kısırlığı adına gördüğümüz sorunlardan bir tanesi.
Değerli hocam, kadın kısırlığının tıbbi sebepleri nelerdir?
Sadece erkeklerde değil, kadınlarda da işte birçok çevre faktörleri, bazen genetik faktörler, bazen bilinmeyen faktörler, bazen tedaviler, kimi zaman alınan ilaçlar, radyoterapi, kemoterapi, bazı kötü alışkanlıklar, sigaradır, alkoldür, beslenmedeki bozukluktur, hareketsizliktir, strestir, ağır metallerdir, gıdalardaki yabancı toksik maddeler, bütün bunlar kadının hassas hücresi olan yumurtaya da, yumurta hücrelerine de zarar veriyor. Bunların kalitesinin bozulmasına sebep olabiliyor. Kadın kısırlığında gördüğümüz, en sık gördüğümüz rahatsızlıklardan bazılarını sayarsak bunlar içerisinde endometriozisi saymak mümkün. Kadınların ortalama %10'unda var. Özellikle kısırlık problemi yaşayan kadınların %25'inde görülüyor. Yani endometriozis, rahimin içerisindeki endometrium hücresel o dokunun, iç dokunun rahim dışında bir yerde olması, en çok da yumurtalıkların üzerinde veya karın içerisinde olması, çikolata kisti diye tarif ettiğimiz bir durum. İşte ağrılar, pelvik ağrılar, yani karın alt bölgesinde, kasık bölgelerinde ağrılar oluşturan, idrar yaparken, büyük abdest hatta çıkarken ağrılar oluşturabilen, büyük abdestte kan gözükmesine sebep olabilen, adet dönemlerinin çok ağrılı geçmesine sebep olabilen, kısırlığa, tübal yani tüplerin yapışmalarına, tüplerdeki tıkanıklıklara da sebep olan bir durum. Kadın kısırlığının önemli sebeplerinden bir tanesi bu çikolata kisti dediğimiz durumlar. Kadınlarda başka ne görüyoruz? En çok aslında kadınlarda gördüğümüz şey yumurtlama problemleri. Yani yumurta var ama yumurtanın yumurtlama dediğimiz olayla dışarıya çıkıp rahimin içerisine gelmesi lazım ki onu orada bekleyen spermle karşılaşabilsin. Ama yumurtlama problemlerinin kadınlarda çok sıkça görüldüğüne şahit oluyoruz. Bunun dışında kadınlarda adet düzensizlikleri, çok yaygın sebeplerden bir tanesi. Hormon bozuklukları keza yine kadınlarda gördüğümüz kısırlık problemlerinden bir tanesi. Bir diğeri polikistik over sendromu dediğimiz durum. Bunda da yumurtalar var ama yine çatlamadan bir kist oluşturarak yumurtalıkların içerisinde, over dediğimiz yumurtalıkların içerisinde birikerek çok sayıda kist oluşumuyla giden bir durum. Genetik faktörlerin etkili olabildiği söyleniyor. Enflamasyonun etkili olduğu söyleniyor bu tablonun ortaya çıkmasında. İnsülin direnci dediğimiz durumun varlığı polikistik over sendromunun oluşumunda ifade ediliyor. Var olduğu söyleniyor. Ne oluyor bunda bu hastalarda? Adette gecikme, bazen adet görmeme sorunu oluyor. Metabolik bir rahatsızlık olduğu için insülin direnci var ve insülin direncine bağlı işte kolesterol yükselmesi, şeker yüksekliği, yani bir çeşit diyabet hastalığı ortaya çıkıyor insülin direncine bağlı. Bu hastalarda çoğu kez obezite sorununu görüyoruz. Yani çok kolay kilo alıyorlar bu hastalar ve vermeleri de çok kolay olmuyor. Yani birçok diyet yaptıkları halde kilo verememiş polikistik over hastaları görüyoruz. Kan değerlerinde, parametrelerinde de bozukluklar var. Özellikle androjen dediğimiz testosteron hormonunun seviyesi yüksekken bu hastalarda östrojen seviyelerinin düşük olduğunu görüyoruz bu hastalarda. Gözlem olarak çoğu kez başta en çok çene altı olmak üzere vücudun değişik yerlerinde tüylenme bu polikistik over hastalarında görülüyor. Sivilcelerin çoğalması yine bunlarda çok fazla. Ses kalınlaşması, erkek tipi saç dökülme. Yani bir anlamda hani testosteron erkek hormonu yükseldiği için bu hastalarda erkeksi değişiklikler aslında gözlemlenebiliyor. Yani saç dökülmesi, ses kalınlaşması, derinin sertleşmesi gibi. Bunun dışında erken yumurta yetmezliği dediğimiz, erken menopoz dediğimiz tablo da kadınlarda dediğim gibi özellikle çağımızın kadınlarının önemli sorunlarından bir tanesi. Yumurta rezerv eksikliği, azalması. Yani nasıl erkekte sperm sayılarında azalma görüyorsak kadında yumurtanın doğumla beraber belli bir sayısı vardır. Her adet döneminde de belli bir hücreyi kaybeder ama sonuçta her adet döneminde belli bir sayıyı kaybediyor. 100 civarındadır bu sayı. Yumurtayı kaybediyor. Sayı eksik, sepetteki yumurta sayısı eksik olursa bu sefer erken menopoz tablosu ortaya çıkabilir. Erken yumurta yetmezliği dediğimiz tablo 40 yaşının öncesinde, normalde menopozu biz daha ileri yaşlarda görürüz. Ortalama 51 yaşıdır. 40 yaşından önce kadında menopoz benzeri bir tablonun ortaya çıkmasıdır. Yani menopoz olmasıdır. Yani adet görmemesidir daha doğrusu. Yumurta var Ama çalışmasında, fonksiyonlarında bir problem var ve sanki menopozmuş gibi, hiç yumurta yokmuş gibi bir tablonun ortaya çıktığını görüyoruz. Bunun dışında kadınlarda rahim içerisinde polipler, miyom dediğimiz oluşumlar, kitlesel oluşumlar, adet düzensizliği kadınlarda yine kısırlığa sebep olan önemli sebepler arasında sayabiliriz.